Bu çocuğa bir şey olsaydı ne olacaktı amca? Çocuğa bir şey olsaydı...
Dur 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 bırak şimdi bırak.
Araba sinyalsiz dönerken motorcu ise aradan geçiyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ay. Sinyal vermedin ama. Ya oradan geçmem lazım da sinyal de vermedin.
Güzel ya, ben çok seviyorum buraları. Nereye geliyorsun? Şaka gibi ya. Adam uyanamamış, bizi alacak. Bilmeyenler için söylüyorum, bu yoldan taşmak değildir. Bu direkt karşı şerite geçmektir. İyi, neyse. Anneciğim bugün de ölmedim. Belki başka bir gün görüşürüz.
Lan ben işaret veriyorum, işaret. Sen bakacaksın. Ben yol falan vermiyorum.
Oraya vurmadı, kapıdan girdi.
Kardeşim bak ben işaret veriyorum. He? Niye ben sana niye yol vereyim ya? Ben sana
Abi sen arabasın, bu bisiklet nasıl olacak o iş ya?
Bir şey yok ya. Ya yapacak bir şey yok. Ölse daha... Nasıl yol vereceğim ya? Sağa dönüyorum ya. Burada bu arkadaş var. Nasıl yol vereceğim?
Abicim sen zaten yanlış yerden dönüyorsun ki şeride. Buradan böyle geliyorsun. Biraz daha genişten gelmen lazım.
Arabamda bir şey yok. Bu arkadaş Allah korusun ölse daha mı iyi? Ya bunlar hep böyle ya. Ya ne yapacak? Hep böyle ya. Kurallara uymuyorsun. Bunlar kuralsızlıktan oluyor. Kuralsız sensin. Ya boş ver dayı.
Abicim sen şeride buradan giriyorsun. Bak bu araba da yanlış giriyor. Senin bu şeride buradan girmen lazım. Yanlış yerden giren sensin zaten.
Eğer bir şey olsaydı arabayı ben seni
Bu çocuğa bir şey olsaydı ne olacaktı amca? Çocuğa bir şey olsaydı ne olacaktı?
Ya Allah'ım yarabbim. Konuştuğun şeye bak ya.
Ya dayı bin git arabana, elimde kalacağım vallahi ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Arabaya çar araba çarptı ya arkadaşa. Buradan dönüyor sonra niye şey yapıyorsun diyor. Hadi yürü gidelim.
Yolların bozuk olmasından dolayı motorcu dengesini kaybedip kaza yaptı.
Ananı s**eyim, bura ne la? Oha. Aa s**tir ya. Dur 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 dur. Oo. Stop ettin mi? Dur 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 bırak, dur dur bırak. Bekle. Aynadan gördüm ben seni ya.
Ya tekerleğim girdi. İyiyim iyiyim. Geçmiş olsun.
Tam motorda da bir şey yok ya. Dizin falan kanadı mı?
Kanadıysa kolum kanamıştır da bir şey olmaz.
Dikkat et ya. Ben bilerek yavaşladım beni görür durursun diye.
Ha?
Beni görür durursun diye yavaşladım ben. Yol çünkü. Yok rica ederim, sıkıntı yok. Bunu paylaşabilir miyim? Paylaşabilir miyim bunu? Benim Instagram hesabım var, Motovlog kanalı. bin beş yüz bin yedi yüz ama izlenir.
Ya o zaman paylaşma ya.
Eyvah eyvah. Amcam düştü. Dur. Geç amcam, geç geç. Geçmiş olsun abi. İyi misin? Herhalde iyi. Allah'tan araba yoktu ya. Yolu kesip durdurmak istedim de.
Kaza sebebiyle motorcular rota değiştiriyor.
Arıyorum ben. Gel bana sarıl. Tamam.
İyi mi herkes?
İyi iyi, sıkıntı yok da.
Daha yaptık. Burada haritanın ilerisinde var ya, o köşeyi
Dur. Dur çekme lan kendini. Sana doğru çekiyorum. Devrilecek.
Bir taraf sinyal vermezken diğer tarafta aradan geçince olanlar oldu.
Sinyal veriyor mu? Sinyal verdi mi? Lan motorlar nereden gidiyor? Sen sinyal verdin mi? Kamera var.
Abi onu söyle.
Ne? Motor nereden gidiyor?
Sol var. Ben sağa Sen sağdan şu aradan geçmeye çalışıyorsun.
Motor nereden gidiyor?
Şu aradan geçmeye. Sen
Motor nereden gidiyor? Sen senin aynana bakıyor musun?
Motor bir araç.
Sen aynanı kontrol edeceksin o zaman.
Motor bir araç mı? Araç, Araçsa araç şeridinden
Araç tabi. Sen aynanı kontrol edeceksin. Aynanı kontrol edeceksin.
Abi şu, aynen o şu anda ne yapabilirim?
Türkiye'de motorlar aradan gittiğini bilmeyen mi var?
Aradan gittiğini bilmem yok diye bir durum yok.
Sen aynanı kullanıyor musun? Sen sinyalini veriyor musun?
Bu yasal değil. Aradan giremezsin.
Dur bekle. Bir dakika, sen şimdi buradan dönüyorsun değil mi?
Aradan giremezsin.
Sen dönüyorsun değil mi? Sinyal veriyor musun?
Allah aşkına tamam hadi git ya.
Ne hadi git ya? Sinyal veriyor musun? Aynana bakıyor musun? Gelmişsin bir de bana suç buluyorsun.
Tamam.
Ya sinyal veriyor mu?
Tamam. Tamam kanka. Tamam, sinyal vermedi, ben gördüm ya.
Ha kamera var ya, kamera var, izle.
Ya kamera var, koy polise iki saat şey var.
Allah Allah, aynana bakacaksın, sinyal vereceksin.
Tamam kanka.
Ağzını burnunu kıracağım diyor.
Sinyal vermedi, ben gördüm mü?
Ya kamera kaydı var, istediği kadar şey yapsın ya. Mal mıdır nedir?
İki arkadaşın teker denemesi başarısız oldu.
Çok pis patlıyor. İnşallah polis
Sağdaki araba. Ya yaya geçidi mi yok sanki? Tövbe estağfurullah.
Seyir halindeyken motorcunun boynuna ip dolanıyor.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder why.